Selamünaleyküm kardeşlerim, ben Melih, sizlerle bugün FIFA Mobile'de hile yapımını göstereceğim. Arkadaşlar Game Guardian ve Parallel Space uygulamaları sizde yüklü olmalıdır. Sesim oradan nasıl geliyor bilmiyorum ama biraz hastayım, kusura bakmayın. Ee, bunları indirip kurduktan sonra Parallel Space'e giriş yapıyoruz. Arkadaşlar e, girdikten sonra hemen şurada uygulama ekle çıkacak. Bir dakika bekleyin, gelir. Uygulama ekle var. Oradan şu simgeyi bulup F N Z şey yazanı, bunu bulup bir de FIFA Mobile'i ekle, ekliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bu F N Z'ye giriyorsunuz. Bu F N Z Game Guardian. <clears throat> Game Guardian'da e, FIFA Mobile yetkilileri tarafından gözükmemesi için, yani Game Guardian simgesi gözükmemesi için ismini gizliyor. Hani hile anlaşılmasın diye. Arkadaşlar başlat'a tıkladıktan sonra sağ altta gördüğünüz gibi başlat var. Ona tıkladıktan sonra FIFA Mobile'e giriş yapıyoruz. Bu hilemiz ücretsizdir. Aşağıda linkleri bırakacağım ben. Hem Parallel Space'in hem Game Guardian'ın hem de hilenin linklerini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bunları Google Play'den indirmeyin. Çünkü Google Play hileye, yani hile olmuyor yani arkadaşlar. Hileye izin vermiyor Google Play. Vereceğim linklerden indirin. Aksi takdirde hileniz olmayabilir. Bazen böyle kendiliğinden telefonu şey yapabiliyor, kilitleyebiliyor. Tekrardan girin şifrenizi falan arkadaşlar. Ondan sonra evet, açıldı şu anda. Evet arkadaşlar, ondan sonra Game Guardian simgesini görüyorsunuz. Kusura bakmayın, konuşamadım. Ona tıklıyorsunuz bir kere ve hiçbir yere tıklamadan bekliyorsunuz. FIFA Mobile seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra sağda bir yerde şu anda gördünüz, başlat seçeneği var. Ben tıklıyorum ona. Evet, tıklıyorsunuz arkadaşlar buna. üç nokta var, ona tıklıyorsunuz. Büyük ihtimalle sizde böyle değil de bir dakika. Böyle olacak. Buradan download, yani indirilenler klasörüne, klasörüne giriyorsunuz. Şuradan A Z'den A Z'yi değiştiriyorsunuz. Zaman seçeneği yapıyorsunuz. Bu son indirdiğiniz şeyleri gösterir. Zaten sizde en başta olacak. Ben de eskiden beri olduğu için biraz aşağılara iniyorum. Squad Red Gates Mover bir nokta bir Lua yazar. Evet arkadaşlar, ona tıklıyorsunuz. Sonrasında çalıştıra tıklıyorsunuz. Yüzdelik dilim çıkıyor arkadaşlar burada. yüzde yüz olmasını bekliyorsunuz.
Bu hilemiz sadece karşı atakta çalışmaktadır. Teke tekte çalışmıyor. Girdiğiniz halde yani ban yiyebilirsiniz. Teke teke zorlamayın arkadaşlar. Hemen bir maç oynaya tıklayayım ben. Bu arada rahatsız etmeyin seçeneğinizi açarsanız telefonunuzdan, kendi telefonunuzdan daha az kasar. Zaten telefonunuz iyiyse de kasma yapmaz. Benim biraz internette sıkıntı olduğu için evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncuların resimleri bile yüklenmiyor. Bu arada internetiniz de iyiyse kasma yapmaz. Ben de kasma yapıyor şu anda. Ama düzelir az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaleci geride. Kaleci geride, her şeyde geride başlıyor arkadaşlar. Geriden vurduğunuz her şut gol giriyor zaten. Herhangi bir ban olayı da yoktur yani. Ben kullanıyorum. Orijinal hesabımda da kullanıyorum. Bu e, yan çarım. Niye yan çara girdin derseniz arkadaşlar, bu Facebook'a tıkladım mı direkt Paralel Space'te benim yan hesabım geliyor. Yani kendi hesabıma giremedim niyeyse. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hile bu şekilde çalışıyor. Dediğim gibi teke tek de kullanmayın. Sadece karşı atakta kullanın bu hileyi. Fazla da belli etmeyin. Ben şu anda düşük genli adam olduğu için size göstermek için belli ediyorum. İnternetiniz falan iyiyse kasma sıkıntısı falan olmaz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle kendi kalemizi göstereyim ben size. Gösteremedim, bir dakika. Gösteremedim hala. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size, gösteremedim. Biraz geç fark ettim. Yani geç söyledim göstereyim diye. Şöyle söyleyeyim ben size. Karşı rakipte normal kale olarak gözüküyor. Ama bizde küçük kale olarak gözüküyor. Merak etmeyin, karşı tarafta normal kalemiz normal oluyor yani. Hiçbir sıkıntı olmuyor o yandan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz bu kadardı. Başka hile istiyorsanız aşağı Instagram adresimi bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.